Irmak, sana çok kötü bir haberim var.
Hı? Ne?
Şirret Nur yani Furby kayıp. Evde sabahtan beri ara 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 ara. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, ben de hiç görmedim.
Bence sen görmüşsündür Irmak. Tek umudum sensin, ne olursun.
Anne hiç görmedim.
Okula falan götürmedin yani, öyle mi Irmak?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Irmak, bak eğer sende çıkarsa, bir okula götürdüysen, kaybettiysen seni mahvederim, biliyorsun. O benim en yakın arkadaşımdı.
E, benim de Yoda arkadaşım.
Yoda da yok. Yoda da yok. Irmak, senin çantandan ses mi geliyor?
Efendim. Yok.
Ha?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Yok ki.
Aa! Irmak!
Efendim. Yolda unutmuşsun.
Mahvettin Irmak, mahvettin Irmak. Furby iyi misin?
Sincap
Furby.
Aa, evet, kesinlikle.
Yolda unutmuşsun.
Irmak, sen bunu okula mı götürdün?
Evet.
Hı hı, evet, konuşmaya devam et.
Sen de, sen nasıl gidersin Furby beni bırakıp?
Şu harekete baksana.
Ay ben ne yapacağım? Öğretmenler bir şey demedi mi?
Strip dans zamanı.
Aslında seni aradılar ama açmadın.
Irmak nasıl yaparsın bunu? Benim en değerli şeyimi nasıl okula götürürsün?
E, arkadaşlarımı da hava atmam gerekiyor. Annemin förbisi var diye.
Annenin Furby'si mi var diye?
Hı hı, hı hı. Furby bunu duydu.
Allah'tan bir şey olmamış sana Furby.
Sen de sus be. Sus be sen de.
Furby.
Sus be.
Vurma Furby. Canım benim.
Harika seçim.
Ne yaptın bugün akşama kadar okulda Furby?
Hı hı.
Ha?
Furby'nin bu konu hakkında söyleyecek bir sürü şeyi var.
Hadi anlat bakalım ne yaptın bugün okulda?
İlk öncelikle.
Furby'ye mi dedin?
Efendim?
Kim? K mı?
Vallahi seni arayacağım diye düşüyordum. Bak her yer kar, görüyor musun Furby?
Evet, Furb.
Tamam.
Da due
Seni çok seviyorum Furby.
Anlaşıldı. Tamam dostum.
Seninle de bir daha konuşmayacağım. Hadi bay bay.
Aynen. Ver şu förbimi.
Asla küsüm seninle, git.
Förbimi ver.
Atma Irmak, atma lütfen ya. Ya bana hiç mi acımıyorsun sen ya?
Bir kez.